Evet, otelimiz Lago di Salda'ya bu yoldan giriyoruz.
altı yüz metre sonra hedefiniz sağda kalacak.
Ne güzel yer almışsın ya.
Ben burada şuradan çekilirim dönüşte. Dönüşte var.
Koyayım.
İnince çekeceğiz hocam, dönüşte inip çekeriz.
Efekan bir karşıdan çek.
Evet, burası. Gir içeri direkt. Bak zaten solda bir yerde galiba.
Ha, şuraya da olur.
İster böyle. İster öyle. Orada ben
Şuraya park edeyim mi?
fark etmez.
E şuraya güzel.
Biraz daha sola bak. Heh.
Getir getir. Benim canım.
Ver bana. Ver. Evet arkadaşlar. Otelimize geldik. Hotel Lago Di Salda. Çok şirin bir otel. Aile odasına tutmuştum ben. Tuvaletler gördüğünüz gibi temiz, güzel. Size de göstermek istedim. Saç kurutma makinesi de var. Aile odası tuttuğumuz için burada bir tane ebeveyn yatağı var.
Dolaplar bu şekilde. Sineklikler var. Manzarayı da göstereyim. Bizimkisi daha manzaralı bir aile odası. Otopark geniş. Otoparktan yana sıkıntı yok. Otoparkları çok geniş. Bilmiyorum, odalar güzel. Çok şirin geldi bana. Burası da çocuklar için. Şöyle göstereyim. Ayrı dolapları da var tabi. Aynı şekilde balkonu da var. Televizyonu da var. Fiyat listesi de var arkadaşlar. O da kahvaltı tutuluyor burası normalde biliyorsunuz. Mesela su yedi buçuk lira. Ayran on lira. Çay bardakta yedi buçuk, fincanda on lira. Tuborg alkol içenler için elli beş lira Tuborg Gold. Efes Pilsen ellilik yine elli beş lira. Yani Bursa'daki bazı mekanlara göre uygun bile on on iki lira. Podyum Park'a göre falan. Ee, yemekler fix menü. Alabalıklı olan yüz yirmi lira. Izgara köfteli yüz otuz. Tavuk şişli yüz kırk. Dana etli yüz elli. Ee, onu da aşağıda restoranda yiyor, yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşağısını da göstereceğim size. Doğukan dondu.
Ben de gideceğim yanına olmadı ya.
Güzel burası. Sen at onu içeri Efe. Burası restoran.
Nerede iniyor lan? Evet, müthiş bir doğanın içinde otel. Evet, otelle karşı karşıya. Mükemmel bir manzara. Hakikaten çok güzel ya. Bakalım. Şimdi bize resepsiyondan denildiğine göre tam şu karşı taraflara denk geliyor zannedersem. En güzel de, e, göle girmek için yer orası dedi. E, geride şurada halk plajı vardı zaten, gelirken görmüştük. Biraz bu sol tarafı güzel dedi girmek için. Biraz daha ilerisinde de girmesi yasaklı bir bölge var. Sadece fotoğraf çekmek için e, gidiliyormuş. E, anlatıldığına göre otelin bulunduğu bu konumda Pek girilmesini tavsiye etmiyor, etmedi. Yine de etrafı bir kolaçan etmek istedim. Nasıl? Gerçekten harika bir manzara var. Bir bakalım. Buraya kadar gelip suyu görmeden dönmek yok. Evet, gerçekten fotoğraflardaki kadar güzel gözüküyor. Uzaktan, yakından bakalım. Ne kadar iyi, ne kadar kötü. Gerçekten çok temiz. Çok temiz bir göl. Çok güzel şu an için görünüyor. Şimdi birazdan e, halk plajına veya anlatılan diğer yerlere gideceğiz bakalım. Burası birazcık daha balçık gibi. Zaten söylemişlerdi girmeye uygun olmayan bir yer diye. Karşı tarafa veya halk plajına gideceğiz. Otelimiz de karşıda. Çok güzel bir yere yapılmış. Burayı da size göstermek, tanıtmak istedim. Çünkü tatile giderken, gitmeden önce daha doğrusu olabildiğince insanlar, ben de dahil video incelemeye, kim ne çekmiş çalışıyorum. İyi mi kötü mü? Karar vermek için iyi oluyor bu tip videolar. Size de belki fikir verir bu çektiğim videolar. Yani gelmeye değer bence. Şimdi daha çok insanların göle girdiği yerlere de bir... Oralarda çok yakın yani buraya nasıl diyeyim arabayla beş altı yedi dakikada şeyde olacaksınız, belediyenin halk plajında. on beş dakika kadar da herhalde karşı tarafa gitmek sürecek. Resepsiyondaki bayanın anlatması, anlattığına göre gölü çepeçevre arabayla dolaşabiliyormuşsunuz. Yani oteli de çok beğendim. Otel de çok güzel. Gelmeye değer.